Prostat spesifik antijen, prostat organının salgıladığı bir enzim. Yanlış olarak kanser tarama testi olarak adlandırılıyor. Aslında kanser özgü bir test değil, organ özgü bir test. Her PSA yüksekliği prostat kanseri olduğu anlamına gelmez. PSA ürolog tarafından, bir üroloji uzmanı tarafından değerlendirilmelidir. Laboratuvarlar yanlış olarak PSA ölçümü yaptıklarında referans aralıkları koyarlar. Ancak biz üroloji uzmanları bu referans aralıklarını dikkate almayız. Biz neyi dikkate alırız? Hastanın şikayetleri, muayenesi ve PSA'nın seyri. Örneğin PSA düşük ise normal olduğu anlamına gelmez. Geçtiğimiz seneden bu seneye PSA %100 artmışsa normal değerler içerisinde dahi olsa şüpheli bir durum olduğu anlamına gelir. Ve o nedenle laboratuvar seçimi doğru yapılmalıdır. Galen Laboratuvarı bu testi doğru yapmakta ve değerlendirmektedir.